yetmiş beş. Tutanak. Siyah ceketini giyip koltuğuna oturmuş olan Noirtier bekliyordu. Gelmesini beklediği üç kişinin içeri girdiğini görünce yaşlı hizmetkarının hemen kapaması için kapıya baktı. "Dikkatli olun," dedi Villefort, sevincini gizleyemeyen Valentine'a alçak sesle. "Monsieur Noirtier size evliliğinizi engelleyecek şeyler açıklamaya çalışırsa onu anlamazlıktan gelin." Valentine kızarmasına rağmen cevap vermedi. Villefort Noirtier'e yaklaştı. "İşte Monsieur Franz depinay," dedi. "Onu çağırtmışsınız. O da dileğinizi yerine getirmeye geldi. Bu görüşmeyi uzun zamandır arzu ettiğimize hiç kuşku yok. Size Valentine'ın evliliğine karşı çıkmanızın hiçbir temele dayanmadığını kanıtlamasını keyifle izleyeceğim." Noirtier sadece Villefort'un damarlarındaki kanın daha hızlı akmaya başlamasına neden olan bir bakışla yanıt verdi. Yaklaşması için Valentine'a bir göz işareti yaptı. Genç kız büyük babasıyla konuşmalarına yardımcı olan araçları kullanmanın alışkanlığıyla hemen anahtar sözcüğünü buldu. Bunun üzerine felçli büyük babasının bakışlarını iki pencere arasındaki küçük bir konsolun çekmecesine sabitlediğini fark etti. Gerçekten de çekmeceyi açtığında içinde bir anahtar buldu. İstediğinin bu olduğunu işaret eden yaşlı adamın bakışları bu kez yıllardır unutulmuş olan ve içinde işe yaramaz kağıt yığınlarının bulunduğu sanılan bir yazı masasına yöneldi. "Yazı masasını mı açmam gerekiyor?" diye sordu Valentine. "Evet," diye yanıtladı yaşlı adam. "Çekmecelerini mi?" "Evet." "Her iki yanındakileri de mi?" "Hayır." "Ortadakini mi?" "Evet." Valentine açtığı çekmeceden bir kağıt yığını çıkardı. "Bunları mı istiyorsunuz büyük babacığım?" "Hayır." Valentine çekmecede hiçbir şey kalmayıncaya kadar bütün kağıt yığınlarını dışarı çıkardı. "Ama çekmece boşaldı," dedi. Noirtier gözlerini sözlüğe dikmişti. "Tamam büyük babacığım, sizi anlıyorum." Ve alfabenin tüm harflerini sıralamaya başladı. G harfinde Noirtier durmasını işaret etti. Valentine sözlükte G ile başlayan sözcükleri gizli sözcüğüne kadar okudu. "Ah, gizli bir bölme mi var?" diye sordu Valentine. "Evet," diye yanıtladı Noirtier. "Peki gizli bölmenin yerini kim biliyor?" Noirtier yaşlı hizmetkarın çıktığı kapıyı işaret etti. "Baroi mi?" "Evet." "Onu çağırayım mı?" "Evet." Valentine kapıya gidip Baroi'yi çağırdı. Bu arada Villefort'un alnından sabırsızlığın terleri boşalırken Franz şaşırmış bir halde bekliyordu. Yaşlı hizmetkar içeri girdi. "Baroi," dedi Valentine. "Büyük babam bu konsoldaki anahtarları alıp yazı masasının şu çekmecesini açmamı istedi. Burada sizin bildiğiniz gizli bir bölme varmış. Onu açın." Baroi yaşlı adama baktı. "Söylediğini yapın," dedi Noirtier'in kavrayışlı bakışları. İtaat eden Baroi'nin gizli bölmeyi açmasıyla siyah bir şeritle bağlanmış bir kağıt destesi belirdi.
"İstediğiniz bu mu monsieur?" diye sordu Baroi. "Evet," diye yanıtladı Noirtier. "Bu kağıtları kime vermem gerek? Monsieur de Villefort'a mı?" "Hayır." "Mademoiselle de Valentine'a mı?" "Hayır." "Monsieur Franz d'Epinay'a mı?" "Evet." Şaşıran Franz bir adım öne çıktı. "Bana mı monsieur?" dedi. "Evet." Franz, Baroi'nin uzattığı kağıtları kapağına bir göz atarak okumaya başladı. Ölümümden sonra dostum General Durand'a verilmek üzere, ölürken kendisi de bu dosyayı büyük bir özenle saklaması talimatıyla oğluna bırakacaktır. "Tamam monsieur, kağıtları ne yapmamı istiyorsunuz?" diye sordu Franz. "Kuşkusuz mühürlü bir şekilde saklamanızı," dedi kraliyet savcısı. "Hayır, hayır," diye aceleyle yanıtladı Noirtier. "Belki de Monsieur'ün okumasını istiyorsunuz, öyle mi?" diye sordu Valentine. "Evet," diye yanıtladı yaşlı adam. "Sayın Baron, duyduğunuz gibi büyük babam sizden kağıtları okumanızı rica ediyor," dedi Valentine. "O halde oturalım," dedi Villefort sabırsızlıkla. "Belli ki biraz zamanımızı alacak." Yaşlı adamın gözleri oturmalarını işaret etti. Villefort oturdu ama Valentine babasının koltuğuna yaslanarak ayakta bekledi. Franz da onun önünde duruyor, elinde gizemli kağıtları tutuyordu. "Okuyun," dedi yaşlı adamın gözleri. Zarfı açınca salona büyük bir sessizlik çöktü. Franz okumaya başladı. beş Şubat bin sekiz yüz on beşte Saint-Jacques Caddesi'ndeki Bonapartçı Kulübün toplantı tutanağının özeti. Franz durdu. on beş Şubat bin sekiz yüz on beş, babamın öldürüldüğü gün. Valentine ve Villefort sessiz kaldı. Yaşlı adamın gözleri net bir şekilde "Devam edin" diyordu. "Babam bu kulüpten çıktıktan sonra ortadan kaybolmuştu," diye ekledi Franz. Noirtier'in bakışları "Okuyun" demeye devam ediyordu. Franz devam etti. Altta imzası olan Topçu Yarbayı Louis Jacques Burepierre'in, Tugay Komutanı General Etienne Duchampy'nin ve Orman Su İşleri Genel Müdürü Claude Lecarpal'ın beyanlarıdır. dört Şubat bin sekiz yüz on beşte Elba Adası'ndan gelen bir mektup, Bonapartçı kulüp üyelerinin İmparatora bin sekiz yüz dörtten bin sekiz yüz on beşe kadar hizmet eden, kısa süre önce on sekizinci Louis tarafından Epinay'daki toprakların baronu ilan edilmesine rağmen Napolyon Hanedanlığı'na tamamen bağlı olması gereken General Flavien de Quesnel'in iyi niyetine ve güvenilirliğine önem vermelerini tavsiye ediyordu. Bu nedenle General de Quesnel'e yarınki oturuma katılmasını rica etmek için bir pusula gönderildi. Toplantının yapılacağı evin sokağı ve numarası bildirilmeden, imzalanmadan yollanan bu pusula, generale oturuma katılmak isterse saat dokuzda kendisini almaya geleceklerini bildiriyordu. Toplantılar saat dokuzdan gece yarısına kadar sürüyordu. Saat dokuzda generalin evine giden kulüp başkanı onun hazır olduğunu gördü ve ona katılım koşullarından birinin toplantı yerini kesinlikle bilmemesi ve gözlerine takılacak bandı açmaya yeltenmemesi olduğunu bildirdi.
Bu koşulu kabul eden general, kendisini nereye götürdüklerini öğrenmeye çalışmayacağına dair onuru üzerine yemin etti. General arabasını hazırlatmıştı ama başkan ona arabacının gözlerinin açık kalıp geçilen yolları tanıması halinde efendisinin gözlerinin bağlanmasının hiçbir anlamı olmayacağını belirterek bunun imkansız olduğunu söyledi. "O halde ne yapacağız?" diye sordu general. "Benim arabam var," dedi başkan. "Demek kendi arabacınızdan benimkini açmayı tedbirsizlik olarak kabul ettiğiniz bu sırrı bilmesinde bir sakınca görmeyecek kadar eminsiniz." "Arabacımız kulübün bir üyesidir," dedi başkan. "Bizi bir danıştay üyesi olarak götürecek. O halde devrilmek dışında bir tehlikeyle karşı karşıya değiliz," dedi general gülerek. Bu şakayı generalin toplantıya katılmaya hiçbir şekilde zorlanmadığının ve kulübe kendi isteğiyle geldiğinin bir kanıtı olarak kayda geçiyoruz. Başkan arabaya binen generale gözlerindeki bandı açmaya çalışmayacağına dair ettiği yemini hatırlattı. General bu koşula hiçbir şekilde karşı çıkmadı. Bu formalite arabada hazır duran bir fularla yerine getirilecekti. Yolculuk sırasında başkan generalin bandı altından etrafı görmeye çalıştığını fark edince ona yeminini hatırlattı. "Ah, haklısınız," dedi general. Araba Saint-Rue Caddesi'nde bir ağacın altında durdu. General itibarını bilmediği ve sıradan bir kulüp üyesi sandığı başkanın koluna yaslanarak aşağı indi. Ağaçlık yol geçilip bir binanın birinci katına çıkıldı ve görüşme odasına girildi. Toplantı başlamıştı. Bu akşamki tanıştırma için haberdar edilmiş olan kulüp üyeleri tam kadro oradaydı. Salonun ortasına yürüyen generalden bandı çıkarması rica edildi. Bu ricayı hemen yerine getiren general, o zamana kadar varlığından bile haberi olmadığı bir cemiyette bunca tanıdık yüzü görünce şaşırdı. Ona duygularını sordular ama o, Elba Adası'ndan gelen mektubun kendisi hakkında gerekli bilgiyi vermiş olacağını söylemekle yetindi. Franz ara verdi. "Babam kralcıydı. Ona duygularının sormalarına gerek yoktu. Zaten biliyorlardı." "Sevgili Monsieur Franz," dedi Villefort, "babanızla ilişkimiz de bundan kaynaklanıyordu. Aynı düşünceleri paylaşanlar birbirlerine kolayca bağlanır." "Okuyun," diye işaret etti yaşlı adam. Franz devam etti. Bunun üzerine başkan, generalin kendisini daha rahatça ifade edebilmesi için araya girdi. Ama Quesnel her şeyden önce kendisinden ne istendiğini sordu. Generale, Elba Adası'ndan gelen ve kendisini kulübe destek verebilecek biri olarak tanıtan mektup hakkında bilgi verildi. Bir paragrafın tamamı, Elba Adası'ndan olası bir geri dönüşten ve Marsilyalı armatör Morel'e ait olan kaptanlığını imparatora çok sadık birinin yaptığı Faron adlı geminin gelişiyle yeni bir mektubun ve daha ayrıntılı bilgilerin iletileceğinden söz ediyordu. General kendisine bir kardeş gibi güvenilmesini sağlayan bu mektubun okunması sırasında belirgin bir hoşnutsuzluk ve tiksinti belirtileri gösterdi. Okuma bitince kaşlarını çatarak sessiz kaldı. "Sayın General, bu mektup hakkında ne düşünüyorsunuz?" diye sordu başkan. "Kral on sekizinci Louis'ye karşı imparator adına kendisini devirmeye girişmeyeceğime dair yakın bir tarihte yemin ettim."
Bu kez yanıtı duyguları hakkında yanılgıya düşülmeyecek kadar netti. "General," dedi başkan, "bizim için eski imparator diye biri nasıl yoksa Kral on sekizinci Louis de yoktur. Sadece on ay önce Fransa'daki görevinden zorla ve ihanetle uzaklaştırılan majesteleri imparator ve kral vardır." "Bağışlayın beyler," dedi general. "Sizin için kral on sekizinci Louis olmayabilir ama beni baron ve tuğgeneral yaptığını ve bu iki ünvanı onun Fransa'ya bahtiyar bir şekilde dönüşü sayesinde aldığımı asla unutmayacağım bir kral var." "Monsieur," dedi başkan ciddi bir ses tonuyla ve ayağa kalkarak. "Söylediklerinize dikkat edin. Sözleriniz Elba Adası'nda hakkınızda yanlış bilgi edinildiğini ve bizim de yanıltıldığımızı açık bir şekilde kanıtlıyor. Sizinle iletişime geçilmesi size olan güvene, dolayısıyla da sizi onurlandıran bir duyguya dayanıyordu. Şimdi yanıldığımızı anladık. Bir ünvan ve bir rütbe sizi bizim devirmek istediğimiz hükümete bağlamış. Sizi bize destek olmanız için zorlamayacağız. Kimseyi vicdanına ve iradesine karşı gelerek saflarımıza katmayız. Ama sizi istemeseniz bile nazik davranmaya zorlayacağız. Demek nazik olmayı, komplonuzdan haberdar olmak ve bunu ihbar etmemek olarak algılıyorsunuz. Ben buna suç ortaklığı derim. Sizden daha içten davrandığımı görüyorsunuz." "Ah babacığım," dedi okumaya ara veren Franz. "Şimdi seni neden öldürdüklerini anlıyorum." Valentine kendini Franz'a bir göz atmaktan alamadı. Genç adamın bir oğulun isyanını ifade eden yüzü çok yakışıklıydı. Villefort Franz'ın arkasında turluyordu. Noirtier katı ve saygın tutumunu sürdürerek herkesin yüz ifadesine bakıyordu. Franz el yazısını okumaya devam etti. "Monsieur," dedi başkan, "sizden toplantıya katılmanız rica edildi. Kimse sizi buraya zorla getirmedi. Gözlerinizin bantlanmasını kabul ettiniz. Bu iki talebi de kabul ettiğinizde on sekizinci Louis'nin tahtını sağlama almaya çalışmadığımızı çok iyi biliyordunuz. Aksi takdirde polisten gizlenmek için bu kadar önlem almazdık. Buraya insanların sırlarını öğrenmek için maskeyle gelmek ve ardından size güvenmelerini ele vermek için bu maskeyi çıkarmak çok akıllıca bir iş olacaktı. Hayır, hayır, önce şu anda bir rastlantı eseri olarak hüküm süren kraldan yana mı, yoksa majesteleri imparatordan yana mı olduğunuzu açıkça söyleyeceksiniz." "Ben kralcıyım," diye yanıtladı general. on sekizinci Louis'ye yemin ettim ve yeminime bağlı kalacağım. Bu sözleri genel bir uğultu izledi ve çok sayıda kulüp üyesinin bakışlarında Monsieur d'Epinay'ın bu küstah sözlerini geri alması talebi okunabiliyordu. Yeniden ayağa kalkan başkan sessizliği sağladı. "Monsieur," dedi, "İçinde bulunduğumuz durumun doğuracağı sonuçları anlayacak kadar ciddi ve makul bir adamsınız. Hatta bu içtenliğiniz devamında size nasıl davranmamız gerektiği konusunda koşullar dayatıyor. Bu yüzden duygularınızı kimseye anlatmayacağınız konusunda onurunuz üzerine yemin edeceksiniz." General elini kılıcına götürerek haykırdı. "Onurdan söz etmek istiyorsanız önce yasaları tanıyacak ve kimseye bir şeyi dayatmayacaksınız." "Ve siz de monsieur," diye devam etti başkan, generalin öfkesinden daha ürkütücü bir sükunetle. "Tavsiyeme uyarak kılıcınıza dokunmayacaksınız."
General etrafına bir endişenin başlangıcını belli eden bakışlar yöneltti. Yine de henüz direnci kırılmamıştı. Tam tersine var gücüyle "Yemin etmeyeceğim" diye bağırdı. "O halde monsieur, öleceksiniz" diye yanıtladı başkan sakince. Monsieur d'Epinay'ın yüzü bembeyaz oldu. Etrafına ikinci kez bakındı. Kulüp üyelerinin birçoğu fısıldaşıyor ve paltolarının altındaki silahlarını arıyordu. "General," dedi başkan, "içiniz rahat olsun. Son çareyi uygulamadan önce sizi ikna etmenin tüm yollarını deneyecek olan onurlu insanların arasındasınız. Ama aynı zamanda söylediğimiz gibi komplocuların arasında bulunuyorsunuz. Sırrımızı biliyorsunuz. Bunun bedelini ödemeniz gerek." Bu sözleri anlamlı bir sessizlik izledi ve generalin hiçbir yanıt vermemesi üzerine başkan, "Kapıları kapayın," dedi görevlilere. Bu sözleri de aynı ölüm sessizliği izledi. Bunun üzerine yürümeye başlayan general kendine hakim olmak için büyük bir çaba harcayarak, "Bir oğlum var," dedi ve katillerin arasında onu düşünmek zorundayım. "General," dedi başkan yüce bir ifadeyle, "bir tek kişinin elli kişiye hakaret etme hakkı vardır. Bu onun zayıflığının ayrıcalığıdır. Ancak bu hakkını kullanmakla haksızlık etti. General, yemin edin ve bize hakaret etmeyin." Oturum başkanının bu üstünlüğü altında bir kez daha ezilen general bir an tereddüt etti. Ama sonunda başkanın masasına doğru ilerleyerek "Ne yapmam gerekiyor?" diye sordu. "İşte bunu okumanız. beş Şubat bin sekiz yüz on beş günü akşam saat dokuz ile gece yarısı arasında gördüklerimi ve duyduklarımı kimseye söylemeyeceğime onurum üzerine yemin eder ve bu yeminime bağlı kalmazsam ölümü hak ettiğimi bildiririm." General birkaç saniye boyunca yanıt vermesini engelleyecek şekilde ürperdi. Nihayet o belirgin tiksinti duygusunu yenerek yemini zorlukla duyulacak bir şekilde alçak sesle okudu. Bunun üzerine birçok kulüp üyesi yemini yüksek ve anlaşılır bir sesle tekrar etmesini istedi. O da söyleneni yaptı. "Şimdi buradan ayrılmak istiyorum," dedi general. "Serbest miyim?" Ayağa kalkan başkan, oturuma katılanlardan üçüne kendine eşlik etmelerini işaret etti ve gözlerini bağladığı generalle birlikte arabaya bindi. Üç üyenin arasında kendilerini getiren arabacı da yer alıyordu. Kulübün diğer üyeleri sessizce ayrıldı. "Sizi nereye götürmemizi istersiniz?" diye sordu başkan. "Sizin mevcudiyetinizden uzak kalacağım herhangi bir yere," diye yanıtladı Monsieur depinay. "Monsieur," diye yanıtladı başkan. "Dikkatli olun, artık bir oturumda değilsiniz. Yanınızda başına buyruk kişiler var. Hakaretinizin sorumluluğunu üstlenmek istemiyorsanız onlara hakaret etmeyin." Ama Monsieur depinay bu tavsiyeyi anlamak yerine şu yanıtı verdi. "Monsieur, toplantınızda olduğu gibi arabanızda da yüreklisiniz. Çünkü dört kişi bir kişiden her zaman güçlüdür." Başkan arabayı durdurttu. Ormes rıhtımda nehre inen merdivenin bulunduğu yere gelmişlerdi. "Arabayı neden burada durdurdunuz?" diye sordu Monsieur depinay. "Çünkü Monsieur bir kişiye hakaret ettiniz ve o kişi bu hakaretinizi dürüst bir şekilde telafi etmeden bir adım daha gitmek istemiyor."
"İşte katletmenin bir yolu daha," dedi omuzlarını silken general. "Size az önce tanımladığınız o adamlardan biri, yani zayıflığını kalkan olarak kullanan o alçaklardan biriymişsiniz gibi davranmamı istemiyorsanız gürültü çıkarmayın," diye yanıtladı başkan. "Tek başınıza olduğunuz için tek bir kişiyle dövüşeceksiniz. Yanınızda kılıcınız var, benim de bu bastonumun içinde bir kılıcım var. Tanığınız olmadığı için bu beylerden biri size tanıklık edecek. Şimdi uygun görürseniz gözlerinizdeki bantı çıkarabilirsiniz." General gözlerindeki mendili hemen çıkarttı. "Nihayet," dedi. "Şimdi kiminle hesaplaşacağımı öğreneceğim." Arabanın kapısının açılmasıyla dört adam aşağı indi. Franz okumaya bir kez daha ara verip alnından boşalan soğuk teri sildi. Babasının o ana dek nedeni bilinmeyen ölümünün ayrıntılarını yüksek sesle okurken titreyen ve rengi solan bir oğulu görmekte ürkütücü bir şeyler vardı. Valentine dua eder gibi ellerini birleştirmişti. Noirtier Villefort'a aşağılamanın ve kibrin adeta ulvi denebilecek bir ifadesiyle bakıyordu. Franz devam etti. Söylediğimiz gibi beş Şubat gecesiydi. Üç gündür eksi beş altı derecelik içe işleyen bir soğuk vardı. Merdiven buz parçalarıyla sertleşmişti. General iri kıyımdı. Başkan merdivenin trabzanlı tarafını ona bıraktı. İki tanık arkalarından geliyordu. Karanlık bir geceydi. Nehre inen merdiven nemli ve kırağıyla kaplıydı. Nehrin siyah derin sularının birkaç buz parçasını sürükleyerek aktığı görülüyordu. Tanıklardan biri buharlı bir gemiden bir fener almaya gitti ve bu fenerin ışığında silahlar incelendi. Başkanınki söylediği gibi bastonunun içinde taşıdığı sıradan, rakibininkinden daha kısa bir kılıçtı ve siperi yoktu. General depinay iki kılıç için kura çekilmesini önerdi. Ama başkan yanıt olarak düelloya kendisinin neden olduğunu, böylece de herkesin kendi silahlarını kullanmasını kabul ettiğini söyledi. Tanıklar ısrar etse de başkan onlara susmalarını söyledi. Fener yere bırakıldı. İki rakibin iki yana çekilmesiyle dövüş başladı. Işık iki kılıcı iki şimşek gibi parlatıyordu. Dövüşenler ise hava çok karanlık olduğundan güçlükle seçilebiliyordu. Sayın General ordunun en usta kılıç kullananlarından biriydi ama ilk hamlelerinde çok acele ettiği için sendeleyerek yere düştü. Tanıklar öldüğünü sandılar ama kılıcının ona dokunmadığını bilen rakibi kalkması için elini uzattı. Bu durum generali sakinleştireceği yerde öfkelendirdi ve rakibine yeniden saldırdı. Ama başkan bir adım bile gerilemeden onu kılıcıyla karşıladı. Üç kere gerileyen general kendinden geçerek yeniden hamle yaptı. Üçüncü hamlesinde bir kez daha düştü. İlk seferinde olduğu gibi ayağının kaydığı sanıldı. Yine de yerden kalkmadığını gören tanıklar yanına yaklaşıp onu ayağa kaldırmaya çalıştılar. Ama onu belinden kavramış olan tanık elinde nemli bir ıslaklık hissetti. Bu kandı.
Yarı baygın general kendine geldi. "Ah!" dedi. "Bana rakip olarak alayın kılıç ustalarından biri olan bir kiralık katil gönderdiler." Hiç yanıt vermeden feneri tutan tanığa yaklaşan başkan gömleğini kıvırarak iki kılıç darbesinin sıyırdığı kolunu gösterdi. Ardından yeleğinin düğmelerini çözerek gömleğini kaldırdı. Üçüncü bir darbeyle açılmış olan yarasını gösterdi. Yine de bir kere bile ses çıkarmamıştı. Can çekişen General depinay beş dakika sonra öldü. Franz bu son sözleri duyulamayacak ölçüde boğuk bir sesle okumuştu ve bir kez daha ara verip elini bir bulutu kovmak istercesine gözlerine doğru salladı. Ama bir anlık sessizlikten sonra devam etti. Başkan kılıcını bastonunun içine yerleştirdikten sonra merdiveni çıkmaya başladı. Bu sırada çıktığı basamaklardaki karın üzerinde kan izleri beliriyordu. Henüz merdivenin sonuna varmadan sulardan gelen boğuk bir çalkantı sesi duyuldu. Tanıkların öldüğünü saptadıktan sonra nehre attıkları generalin cesediydi bu. Böylece general sanılabileceği gibi bir tuzak sırasında değil, tanıkların önündeki bir düelloda öldü. Bu belgeyi günün birinde bu korkunç sahnenin tanıklarından birinin önceden tasarlanmış cinayet ya da onura hakaret suçlamasıyla yargılanması kaygısıyla gerçekleri ortaya koymak için imzaladık. İmzalayanlar Beauregard, Duchampi ve Lacarpelle. Franz, bir evlat için çok ürkütücü olan bu metni okumayı tamamladıktan, heyecandan rengi solan Valentine bir damla gözyaşını kuruladıktan, titreyerek bir köşeye büzüşmüş Villefort, kararlı yaşlı adama yönelttiği yalvaran bakışlarla çöken fırtınanın yönünü değiştirmeyi denedikten sonra, "Monsieur," dedi depinay Noirtier'e, "bu korkunç olayı tüm ayrıntılarıyla bildiğinize, bunu saygın imzalarla açıkça ortaya koyduğunuza, nihayet bana gösterdiğiniz ilgi henüz sadece bir kedere yol açmış olsa bile benimle ilgilenir gibi göründüğünüze göre son bir isteğimi geri çevirmeyin. Sonunda zavallı babamı kimin öldürdüğünü bilmemem için bana kulüp başkanının ismini söyleyin." Villefort kendinden geçmişçesine kapının tokmağını bulmaya çalıştı. Yaşlı adamın vereceği yanıtı herkesten önce anlayan ve büyük babasının kolundaki iki kılıç yarasını pek çok kez görmüş olan Valentine bir adım geriledi. "Tanrı adına matmazel," dedi nişanlısına doğru dönen Franz. "İki yaşında yetim kalmama neden olan bu adamın ismini öğrenebilmem için bana yardım edin." Valentine hiç kımıldamadan suskunluğunu korudu. "Bakın Monsieur," dedi Villefort. "Beni dinleyin. Bu korkunç sahneyi daha da uzatmayın. İsimler zaten kasten gizlenmiş. Babam da o başkanı tanımıyordur. Tanısa bile özel isimler sözlükte yer almadığı için bunu söyleyemeyecektir."
"Ah, bu ne felaket!" diye haykırdı Franz. "Bunları okurken bana sonuna kadar gitme gücü veren tek umut en azından babamı öldüren kişinin adını öğrenmekti. Monsieur, Monsieur!" diye haykırdı Noirtier'e dönerek. "Tanrı aşkına elinizden geleni yapın. Size bana söylemeniz, açıklamanız için yalvarıyorum." "Evet," diye yanıtladı Noirtier. "Ah, matmazel, matmazel!" diye haykırdı Franz. "Büyük babanız bana açıklayacağını işaret etti. O adam, bana yardım edin. Onun söylemek istediğini anlıyorsunuz. Benden desteğinizi esirgemeyin." Noirtier sözlüğe baktı. Franz sözlüğü titreyerek alıp alfabenin harflerini sıralamaya başladı. B harfini duyan yaşlı adam evet işaretini yaptı. B diye tekrarladı Franz. Genç adamın elleri sözcüklerin üzerinden kaydı ama Noirtier her sözcüğe olumsuz yanıt veriyordu. Valentine başını ellerinin arasına gizledi. Franz nihayet ben sözcüğüne geldi. Evet diye yanıtladı yaşlı adam. Siz diye haykırdı tüyleri diken diken olan Franz. Siz, Monsieur Noirtier, babamı siz mi öldürdünüz? Evet diye yanıtladı azametli bakışlarını genç adama diken Noirtier. Franz gücü tükenmiş bir halde bir koltuğa yığıldı. Villefort kapıyı açıp hemen kaçtı. Çünkü aklından yaşlı adamın korkunç yüreğinin hala barındırdığı o küçücük yaşam kalıntısını yok etmek geçiyordu.